Değerli öğrenciler merhaba. 3. sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Bakkal 72 kilogram şekerin 8'de 2'sini satınca geriye kaç kilo şeker kalır? Şekerin tamamı 8'de 8, 72 kilogrammış. Satılan ne kadarı? 8'de 2'si. Ne kadar? Bilinmiyor. İlk önce bunu bulacağız. Geriye kalan, istenen kalan miktar. Soru işareti. Geriye kaç kilo şekeri kalır? Bunu bulacağız. 8'de 8'i tamamıydı. 8'de 2'si satıldı. Hemen 72'yi paydaya bölüyoruz. 72 bölü 8. 72'de 8 kaç kere? 9 kere. 8 kere 9 kaç? 72. Çıkaralım. 0, 0. Bu nedir? 8'de 1'i. Bizden ne kadarı satılmıştı? 8'de 2'si satılmıştı. O zaman 9 çarpı 2 eşittir 2 kere 9, 18. 18 kilograma satılmış. Bizim kaç kilogram şekerimiz vardı? 72 kilogram şekerimiz vardı. 72'den de satılan miktarı yani 18'i çıkarttığımız zaman geriye kalan şeker miktarını buluruz. 2'den 8 çıkmaz, komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası oldu 12. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. Burada 6 kaldı. 6'dan 1 çıktı. 5 kaldı. Geriye 54 kilogram şekerimiz kalmıştır.